Herkese merhaba. Bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugün dersimizde altıncı sınıf altıncı ünite Occupations konusunu işleyeceğiz. Bu ünitede neler yapacağız? İlk olarak meslekler nelerdir onları öğreneceğiz. Sonra da bu meslekler neler yapabilir onlar hakkında konuşacağız. Evet, başlayalım. İlk mesleğimizden başlayalım. Cook. Cook ne demek? Aşçı demek. Engineer ne demek? Mühendis. Electrician, elektrikçi. Worker ise işçi. Astronot, Türkçe'ye geçmiş bir kelime. Yine astronot demek. Doctor, bu da Türkçe'ye geçmiş. Doktor. Butcher, kasap demek. Architect, mimar demek. Teacher, öğretmen. Firefighter, itfaiyeci. Dentist, dişçi demek. Secretary, sekreter. Bu da yine Türkçe'ye geçmiş bir kelime. Waitress, bakın sonuna rıs geldiği için bu kadın garson demek. Waiter ise erkek garson. Tailor, terzi, manager da yönetici veya biz müdür de diyebiliriz. Hairdresser ise kuaför. Musician, müzisyen. Scientist, bilim insanı. Police officer, polis veya polis memuru diyebiliriz. Polis diyelim. Mechanic, tamirci. Zookeeper, hayvan bakıcısı. President ise başkan. Driver da şoför. Nurse, hemşire. Postman, postacı. Pilot, bu da yine Türkçe'ye geçmiş bir kelime, pilot. Artist, ressam. Retired, emekli. Bunu yazmamışız. Bu farmer olacak. Farmer ne? Çiftçi. Vet, veteriner. Lawyer, avukat. Actor, oyuncu. Actress, bu da aynı şekilde waitress ve waiter gibi. Actor erkek oyuncu. Böyle E koyalım başına. Bu da kadın oyuncu. Salesman satış görevlisi. Bu da aynı şekilde kadın ve erkeği var bunun. Salesman erkek olan satış görevlisi. Saleswoman da kadın olan yine satış görevlisi. Satış elemanı da diyebiliriz. Plumber, bu da tesisatçı. Detective, bu da Türkçe'ye geçmiş bir kelime. Dedektif demek. Housewife ise ev hanımı. Singer da şarkıcı. Evet, mesleklerimiz bu kadar. Devam edelim. Questions about occupations. Burada ne yapacağız? Bir kişiye hangi mesleği yaptığını nasıl sorarım onu öğreneceğiz. Hangi cümleyle sorabilirim? Evet, ilk olarak what do you do? What do you do diye sorabilirim. Bu ne demek? Sen ne iş yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun diye sormak için what do you do demem gerekiyor. Peki ben buna nasıl cevap veririm biri bana böyle bir şey sorduğunda? I am a teacher. Ben bir öğretmenim demem gerekiyor. Ben bir öğretmenim. Peki ben bunu başkasına soruyorum ve mesela diyelim ki adı Ahmet olsun. Onun mesleğini merak ediyorum. Nasıl sormam gerekiyor? What does Ahmet? Ahmet yerine ben ne kullanabilirim ya da he diyebilirim değil mi? Çünkü o bir erkek. What does he do diye sordum. Yine bana nasıl cevap verecekler? Diyecekler ki Ahmet veya He is a mechanic. O bir tamirci. Ahmet bir tamirci diyebilirim. Başka nasıl sorarım ben birinin mesleğini? Şöyle sorabiliriz. What is your occupation? What is your occupation diye sorabilirim. Şimdi occupation'ın iki tane eş anlamlısı var. Birincisi job, diğeri ise profession. Ben bu ikisini de kullanabilirim buraya. What is your job? What is your profession da diyebilirim. Yine bana aynı şekilde ne diyecekler? I am a lawyer. Yine başkasının mesleğini soracaksam ne diyeceğim? What is her veya his? Her neydi? Kızlarda, kadınlarda. His ise erkeklerde. What is her occupation diye sorduğumda he veya she is a postman. O bir postacı demem gerekiyor. Evet, devam edelim. Bir de can ve can't konusu var. Bu da mesleklerde ne işimize yarayacak? Bir meslek ne iş yapabiliyor veya ne yapamıyor onları öğrenmek için. Ama önce can can't ne işime yarıyor benim onu bilmem gerekiyor. Can ve can't ben bunu yapabildiğim durumlarda, yapabildiklerimde, can't'i ise yapamadıklarımda, yapamadıklarımda kullanıyorum. Nasıl kullanıyorum? Mesela ben yürüyebilirim veya koşabilirim değil mi? O zaman söyleyelim. I can run. Ben koşabilirim. I can walk. Ben yürüyebilirim. I can teach. Ben öğretebilirim. Araba da sürebilirim değil mi? I can drive car. Araba sürebilirim. Bunları yapabilirim ben. Ama yapamadıklarımdan bahsedeceğim zaman ne yapacağım? Yapamadıklarım. Bunları yapabildiklerim olumlu hali dedik. Buna ise yapamadıklarımı söyleyeceğim. Ben uçabilir miyim? Bence uçamam. Denemedim ama uçamam. I can't fly. Ben uçamam. Başka ne yapamam? Ben araba tamir edemem mesela. I can't repair car. Arabaları tamir edemem. Yapamadıklarımızda can, yapabildiklerimizde can kullanıyorum. Peki nasıl soru sorarım ben bununla? Ne yapacağım? Can. Başa getireceğim can'i. Can you fly? Sen uçabilir misin? Buna nasıl cevap vereceğiz? Yes, I can. Eğer yapamıyorsak da no, I can't dememiz gerekiyor. Bu kadar. Can, can't bu kadar. Daha önceki ünitelerinizde gördünüz zaten. Şimdi kısa küçük bir tekrarını yaptık. Devam edelim. Şimdi de bazı işler var. Bu işleri hangi meslekler yapar? Önemli kelimelerimiz var. Bunları öğreneceğiz. İlk olarak repair cars. Repair cars ne demek? Araba tamir etmek. Bu işi kim yapar? Tabii ki mekanik yapar değil mi? Tamirci yapar. Sew fabric ne? Sew fabric de kumaş dikmek. Kumaş dikmek. Bunu kim yapar? Bunu bir tailor. Evet, bir terzi ne yapar? Kumaş diker. Pull out teeth. Bu da diş çekmek. Bunu kim yapar? Bir dentist yapar. Dye hair. Saç boyamak demek. Bunu kim yapar? A hairdresser yapar. Take orders. Bunu kim yapar? Waiter yapar değil mi? Waiter veya neydi kadın olanı? Waitress'tı. Take order ne peki? Sipariş almak. Examine patients. Bunu kim yapar? Bunu da doktorlar yapar. Peki examine patients ne?
Hastaları tedavi etmek. Bunu da bir doctor yapar. Help doctors. Doktorlara yardım etmek. Doktorlara yardım etmek. Bunu kim yapar? Bunu da hemşireler yapar. Nurse yani. Drive a car or lorry. Araba sürmek veya kamyon sürmek. Araba veya kamyon sürmek. Bu işi kim yapar? Bunu da tabii ki şoför yapar. Neydi? Driver yapar. Draw building plans. Building bina demek. Bina planlarını çizmek. Bina planlarını çizmek. Peki bu işi kim yapar? Bir architect yapar. Kim bu architect? Mimar tabii. Evet, sell goods. Sell goods da ürün satmak. Goods burada ürün demek. Ürün satmak. Ürün veya malzeme anlamına geliyor goods. Kim yapar bunu? Salesman veya saleswoman yapar. Yani satış temsilcisi, satış görevlisi yapar. Look after ill people. Look after biriyle ilgilenmek. Hastalarla, ill people hastalarla ilgilenmek. Bunu kim yapar? Nurse yapar. Hastalarla ilgilenir. Yani hemşire yapar. Cook and prepare meals. Prepare önemli bir kelime. Hazırlamak, yemek hazırlamak veya yemek pişirmek diyebiliriz. Bunu kim yapar? Cook yapar. Değil mi? Aşçı. Cook veya chef. İkisi de aşçı oluyor. Grow vegetables. Bunu kim yapar? Peki grow vegetables sebze yetiştirmek. Bunu kim yapıyordu? Bunu da tabii ki farmer yapar. Farmer çiftçiydi. Evet, make bread. Ekmek yapmak. Make bread and sell bread. Sell de satmak, ekmek yapmak. Bunu kim yapar? Bunu da tabii ki baker yapar. Baker neydi? Fırıncı yapar. Build a house or bridge. Build a house. Build inşa etmek demek. Ev veya köprü inşaatını yapmak. Kim yapar bunu? Ee, yazalım bir. Ev inşa etmek veya bridge de köprü. Köprü inşaatını kim yapar? Worker yapar. Worker kimdi? İşçi. Fly plane. Fly plane ne demek? Uçak uçurmak. Kim uçağı uçurur? Tabii ki pilot uçurur değil mi? Pilot uçurur. Mend. Mend ne demek? Onarmak. Mend electrical devices. Device da cihaz demek. Elektrikli cihazları tamir etmek, onarmak. Kimin işi bu? Tabii ki electrician yani elektrikçinin. Elektrikli cihazları onarmak. Kim yapar bunu? Electrician yapar. Elektrikçi yapar. Wear uniform. Bunu kim yapar? Wear uniform nedir? Üniforma giymek. Üniforma giymek. Kim giyer üniformayı? Askerler giyer, polisler giyer. Biz buna ne diyebiliriz? Police officer. Asker nedir? O da soldier. Askerler ve polisler giyer. Arrest criminals. Bu da suçluları tutuklamak. Bunu kim yapar? Bunu da aynı şekilde polisler yapar. Police officer'lar yapar. Answer the phone.
Bu da telefonu cevaplamak. Bu kimin işi? Bunu da sekreter yapar değil mi? Secretary. Sekreter yapar. Write prescription. Bu da önemli. Bu da reçete yazmak. Bu kimin işi? Reçeteyi tabii ki kim yazar? Doktor yazar. A doctor can write prescription. Evet, devam edelim. Şimdi burada bir eşleştirmemiz var. Bu eşleştirmeyi beraber yapalım. İşte burada meslekler var, burada da işler var. Bu mesleği hangi iş yapıyor onu eşleştirmeye çalış. Evet, ilk mesleğimiz ne? Tailor. Tailor ne yapıyordu? Sew fabric, yani kumaş dikmek değil mi? Bulalım hemen. Sew fabric yirmi ikide. yirmi ikiyi buraya koyduk. A tailor can sew fabric. Bir terzi ne yapabilir? Kumaş dikebilir diyebiliriz. Architect. Architect neydi? Mimar. Mimar ne yapar? Design buildings and draw building plans. Ne yapar? Binaları tasarlar ve bina planlarını çizerdi. altı numaraya bunu koyduk. Cook neydi? Aşçıydı. Bu ne yapar? Yemek yapardı değil mi? Prepare meals, cook dememiz gerekiyordu. Hemen ne yaptık? sekiz numarada cook, yemek pişirmek ve prepare meals, yemekleri hazırlamak. sekiz numarayı koyduk. Sonra waiter vardı. Waiter neydi? Bu da garsondu. Garson ne yapardı? Take orders, yani siparişleri alırdı veya serve food. Serve food da yiyecekleri sipariş etmekti. Bunu bulalım. Bu da on numarada. Take orders, siparişleri almak, serve food and drinks, yiyecekleri ve içecekleri ne yapmak? Servis etmek. on numarayı yazdık. Doctor ne yapar? Doctor da bir sürü iş yapar. Reçete yazar, hastaları tedavi eder. Ne diyorduk bunlara biz? Examine patients and write prescription. yedi numaraya bak. Examine patients, hastaları tedavi etmek. Cure da aynı şekilde tedavi etmek, iyileştirmek demek. Cure people, insanları iyileştirir. Write prescription'da reçete yazardı. yedi numarayı hemen yazdık doktora. Electrician neydi? Elektrikçi. Bu ne iş yapardı? Mend electrical devices, yani e, elektrikli cihazları onarır, tamir eder. Evet, on sekiz numaraya baktık. Mend electrical devices, elektrikli cihazları onarmak, tamir etmek. on sekiz yazdık. Police officer neydi? Polis memuru. Bu ne yapar? Suçluları tutuklar. Yani arrest criminals. Bakalım hemen yirmi numarada var. Arrest criminal. Suçluları tutuklamak. yirmi yazdım. Mekanik neydi? Mekanik de tamirciydi. Bu da ne yapardı? Arabaları tamir ederdi. beş numarada var. Repair cars. Arabaları tamir etmek. Zookeeper kim? Bu da hayvan bakıcısı. Hayvanlara bakar, hayvanlarla ilgilenir. İlgilenmek neydi? E, take care'dı değil mi? Evet. on yedi numarada. on yedi numarada take care of animals. Farmer kimdi? Çiftçiydi. Bu ne yapar? Sebze ve meyve yetiştirirdi. Hemen baktık on üç numarada ne var? Grow vegetables. Hairdresser. Hairdresser da kuafördü. Bu ne yapardı? Saçı boyardı. Dye hair dedik ona değil mi? Hairdresser kaçtı bakalım hemen dört numarada. Cut kesmek, dye boyamak, design da tasarlamak. Saçı keser, dye boyar, design da tasarlar. dört numaraya koyduk. Driver ne yapar? Driver da şofördü. Araba ve kamyonları sürer değil mi? Evet, bu da nerede? iki numarada. Drive cars and lorry. Arabaları ve kamyonları sürer dedik. iki numarayı koyduk.
Nurse ne yapardı? Hastalara hem hastalarla ilgilenirdi hem de doktorlara yardım ederdi. Nurse ise look after ill people. Hastalara bakar ve help hastalara yardım eder dedi. Vet kimdi? Bu da veteriner. Bu ne yapar? Tabii ki hayvanlara yardım eder, değil mi? Hayvanları tedavi ederdi. Examine animals. Examine tedavi etmekte, hayvanları tedavi eder ve cure animals, onları iyileştirir. Help animals da diyebiliriz. Lawyer kimdi? Avukattı. Bu ne yapar? Bizi mahkemelerde savunur, değil mi? Lawyer da defend people. Defend birini savunmak. Defend people at court. Court da mahkemeydi. Mahkemelerde insanları ne yapar? Savunur. Bir numara. Worker kimdi? İşçiydi. Bu ne yapar? Bu da ev inşa eder. Build a house dedik. House değil de biz ne diyebiliriz? House yerine köprüleri de yapar, değil mi? Bridge. Bridge de köprü demek. Dentist kimdi? Bu da diş hekimi veya dişçi diyebiliriz. Bu ne yapar? Dişi tedavi eder, diş çeker. Bakalım pull out. Pull out çekmek. Pull out or treat teeth. Treat de tedavi etmek. Dişi çeker veya tedavi ederdi. üç numara. Baker neydi? Baker da fırıncı. Bu ne yapar? Ekmek yapar. Make bread and sell bread veya onu satardı. Baker'a baktık hemen. on iki numarada make bread and sell bread on iki numaraya koyduk. Salesman neydi? Satış elemanı veya satış görevlisiydi. Bu ne yapar? Ürünlerini satardı, değil mi? Sell goods at a shop. Dükkanda ne yapar? Ürünlerini satar. Secretary. Bu ne yapar? Bu da telefonları cevaplar. Sekreter. Evet, baktık. Answer the phone. Telefonları cevaplar. Pilot ne yapar? Pilot da uçağı uçurur tabii ki. Evet, pilot'a baktık. Nerede? Burada. Fly a plane. Uçağı uçurur. A pilot can fly a plane dedik. on beş numaraya koyduk. Teacher ne yapar? Teacher da öğretir. A teacher can teach English, can teach students. Öğrencilere öğretir. on altı numara. Bu kadar. Meslekler ve mesleklerin neler yapabildiğini eşleştik. Evet, gördüklerimizle ilgili iki tane soru var. Bakalım. Birinci de diyor ki which of the following is not correct according to the visuals above? Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki görsellere göre doğru değildir? Is not diyor bakın. Evet, bakalım. Victor'a baktım, bu bir doktora benziyor. Doctor yani. Tom'a baktım, bu bir waiter. John bir farmer. Kevin ise bir pilot. Tamam. A şıkkına baktık. Victor can examine patients. Victor hastaları tedavi edebilir diyor. Bunu gördüğüm zaman benim aklıma hemen doctor gelmesi lazım. Victor bir doctor mı? Evet. Demek ki bu doğru. B'ye baktım. Tom can serve food and take orders. Tom yiyecekleri servis eder, edebilir veya ne yapar? Siparişleri alır. Baktım, bu bir waiter mı? Evet, Tom bir waiter. Demek ki bu da doğru. C'ye bak. John can defend people at court. John insanları mahkemede defend yapar, yani savunur. Demek ki benim ne aramam lazım? Bir lawyer aramam lazım. Yani avukat. John'a baktım, bir avukat mı? Hayır, o bir çiftçi yani farmer. Demek ki bu yanlış. D'ye baktım. Kevin can fly a plane. Kevin uçağı uçurabilir diyor. Benim bir pilot aramam lazım. Kevin'a baktım, bir pilot mu? Evet. Demek ki bu da doğru. Yanlış şıkkımız Ceyhan oldu. Diğer sorumuza bakalım. My mom.
works for a construction company. Benim annem bir inşaat şirketinde çalışır. Construction company inşaat şirketi demek. She can draw very well. Çok güzel çizebilir and she can design the plans of the buildings. Ve binaların planlarını tasarlar. Who is my mom? Benim annem kimdir? Evet, bu bilgilere göre annesi ne iş yapıyor olabilir? Tabii ki bir architect olması gerekiyor. Ben bir architect arayacağım. Bakalım. Mary bir architect mi? Hayır. Bu bir zookeeper yani hayvan bakıcısı. Mary olmaz. Susan'a baktım. Susan da bir nurse yani hemşireye benziyor. Bu da olmaz. Sofia doctor. Doktor da olmaz. Sally'e baktım. Önünde bir plan var. Kafasında bir ev var. Evin içi var. Demek ki bu bir architect. Kimmiş? Sally. Annesinin Sally olduğunu buldum. Cevap Bursa olacak. Evet, bu ünitede bilmemiz gereken yine birkaç tane önemli kelimemiz var. Off day. Off day ne demek? Boş gün. Çalışmadığımız günler. İşe gitmediğimiz boş günler. Born ne demek? Bu da doğmak. Birthplace doğum yeri. Goal ise hedef demek. Hedef, amaç. Bu anlamlara geliyor. Dream job ne? Hayalimizdeki meslek. Hayal mesleğimiz. Graduate mezun olmak. Building ise bina demek. Reach de ulaşmak. Bir hedefe ulaşmak. Erişmek. Evet, şimdi de simple past tense ile devam edeceğiz. Simple past tense nedir? Bu geçmiş zaman demek. Benim ne işime yarayacak? Ben geçmişte yaşadığım durumları anlatmak için bunu kullanacağım. Nasıl kullanılıyor? Önce olumlu haline bakalım. I, he, she, it. Bunlar benim kişilerimde. Ben, o, erkek olan, she kız olan, it de cansız varlıklar ve hayvanlarda kullanıyordum. Ben bunda ne kullanacağım? Was kullanacağım. You, we, they. Bunlarda da were kullanacağım. Normalde ben nasıl yapıyordum? Mesela diyordum ki I am a teacher diyordum. Şu anda bir öğretmenim ben. Bakın ben bunda am is are kullanıyordum değil mi? Am, is, are. Bunlar neye dönüşüyor burada? Geçmişte kullanacaksan was were kullan. Bunu bir geçmişte yapalım. I, bu sefer ben I'da ne kullanıyordum? Was kullanıyordum. I was a teacher. Ben bir öğretmendim. Geçmişte öğretmendim. Evet, başka ne diyebiliriz? He was happy. He was happy. O mutluydu. O mutluydu anlamı katıyor. Bir de bununla kullanalım. They were, they were in Ahlat. They were in Ahlat. Onlar Ahlat'taydılar. Bir de bunun olumsuz hali var. Olumsuz halinde ne yapmam gerekiyor? Olumsuz halinde de biz çoğunlukla ne getiriyoruz? Not getiriyoruz. Was'dı mesela. Ne yapacağız onu? Was not yaptığımız zaman ve bunu kısalttığımız zaman wasn't olacak. Ama evet, bunda da bir cümle kuralım. Dedik ki ben bir öğretmendim dedik. Diyelim ki ben bir öğretmen değildim.
I wasn't a teacher. Ben bir öğretmen değildim. O mutlu değildi diyelim. She wasn't. O mutlu değil. You, we, they'de ise ne kullanacağım? Weren't kullanmam gerekiyor. Bu da neyin kısaltılmış hali? Were not'ın kısaltılmış hali weren't. Weren't kullan. Ne diyelim? You weren't at school. Sen okulda değildin. Sen okulda değildin dedim. Böyle kullanıyoruz. Bunun soru hali nasıl olacak? Ben was were'de nasıl soru soracağım? Yine aynı kendiki gibi was'ı başa getireceğim. Şöyle olacak. Was he a scientist? O bir bilim insanı mıydı? O bir bilim insanı mıydı diye sordum. Peki ben buna nasıl cevap veririm? Yes, he was diyebilirim eğer öyleyse. Eğer değilse, o bir bilim insanı değilse no, he wasn't demem gerekiyor. Yine you, we, they'de nasıl yapacağız? Aynı şekilde were you happy? Were you happy? Mutlu muydun? Yes, I was. You ile sorduğumuz için I was diyor. Çünkü size soruyor. Evet, böyleydi. Bir de bununla kullanacağım benim zaman ifadeleri var. Time expressions'lar. Yesterday dün demek. Last week geçen hafta. Last geçen demek. Last summer geçen yaz. Last year geçen yıl. Last month geçen ay. Ago ise önce demek. Two days ago. Mesela bir tane örnek verelim. Diyelim ki we were students ten years ago. Ne dedim? on yıl önce biz öğrenciydik. Demek ki şu anda değiliz anlamı katıyor. You were happy yesterday. Sen dün mutluydun. He was a teacher last year. O geçen yıl bir öğretmendi gibi. Bu kadar. Geçmiş zamanda bunları kullanıyoruz. Başka bir şey yok. Ordinal numbers. Bunlar ne? Bunlar sıralama sayıları. Nasıl kullanacağım bunları? Mesela first demişiz. First birinci demek. Second ikinci, third üçüncü, fourth dördüncü, fifth beşinci diye gidiyor. Şimdi burada first, second and third'de bakın S, T, N, D, third bunları değiştiriyoruz. Ama diğerlerinde sonuna T H getirsem oluyor. Sadece T H getiriyorum. Nereye kadar? yirmiye kadar. yirmide Y'yi düşürüyorum. yirminin Y'sini twentieth oluyor. Sonra yirmi birde twenty-first, yirmi ikide twenty-second, yirmi üçte twenty-third diye gidiyor. Tekrar otuza geldiğimde yine Y'yi düşürüyorum. Ieth yazıyorum. Sonra aynı şekilde devam ediyor. thirty first, thirty second, thirty third diye devam ediyor. Aynı şekilde kırka geldiğimde nasıl olacak? forty, fortieth olacak. forty first, forty second, forty third, forty fourth, forty fifth diye gidecek. Bunların hepsi aynı anlam katıyor. Sadece sonuna T H geliyoruz. Sıralama sayıları. birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, on beşinci, yirmi beşinci, yirmi dokuzuncu, Gibi. Bu kadar. Bir de haftanın günleri var. Bunları sayalım beraber. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Ben hafta içine ne diyorum? Weekday, hafta içi günleri. Hafta sonuna da weekend diyorum. Aylara bakalım bir de. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. January, Ocak. February, Şubat, March, Mart, April, Nisan, May, Mayıs, June, Haziran, Temmuz, August, Ağustos, September, Eylül, October, Ekim, November, Kasım, December'da Aralık oluyor. Peki bunları bir de bir mevsimlere göre birleştirelim. Winter neydi? Kış. Spring, bahar, Summer, yaz, Autumn veya fall, bu da sonbahar. Evet, winter ayları yani kış ayları hangileri oluyor? Tabii ki Aralık, Ocak, Şubat değil mi? Aralık. December'la başlıyoruz. Bu bir winter ayı. Sonra January, Ocak, bu da winter ayı. February, bu da winter ayı. Şubat. Evet, Spring'e geldim. Bahar ayları. Ne? Mart, Nisan, Mayıs. March, Nisan ve Mayıs. Bu üçü spring. Bunlar winter oluyor. Evet, yaz ayları, summer ayları Haziran, Temmuz ve Ağustos. Bunlar da yaz ayları oluyor. Sonbahar aylarında kolay bir yolumuz var. Eğer karıştırıyorsanız son yazdığımız zaman September'ın S'si, October'ın O'su, November'ın N'si ne oluyor bunlar? Sonbaharın sonu oluyor. September, October, November böyle kolaylıkla aklınızda tutabilirsiniz eğer karıştırıyorsanız. Eylül, Ekim, Kasım bunlar da sonbahar ayları oluyor. Evet, ünitemizin son etkinliği. Bunda neler yapacağız? Bir tane doktorumuz var ve bunun hakkında bilgiler var. Boşlukları doldurmaya çalışacağız. Bakalım. Full name Hasan Can Kaya, yani tam adı Hasan Can Kaya'ymış. Born neydi? Doğum tarihiydi. Doğumu. January neydi? Ocak'tı. Biz buna birinciye ne diyorduk? First. Nasıl okuyacağım ben bunu? First of January. Bunu ben ikiye ayırdım. nineteen ninety-five. Bu kadar. Evet, hospital yani hastanesi Life Hospital'mış. Burada da e-maili var. Working days çalışma günleri, hours ise saatleri. Monday to Wednesday. Pazartesiden çarşambaya kadar. Buradaki to kadar demek. Saat sabah sekizde başlıyormuş. Kaça kadar? Öğleden sonra dörde kadar çalışıyormuş. Thursdays'de perşembe günleri ne yapıyormuş? Saat birde öğleden sonra işe gidiyormuş. Saat kaça kadar? beş. Öğleden sonra beşe kadar çalışıyormuş. Evet, bu bilgilere göre bu boşlukları dolduralım. Doctor Hasan Can Kaya was born in Kırıkkale. Kırıkkale'de doğdu. Ne zaman? on tarihi hemen ne yapacağız? First of January nineteen ninety-five yazdım. Doctor Kaya was graduated from Kırıkkale University. Kırıkkale Üniversitesi'nden mezun olmuş. Medical School'dan, yani tıp okulundan mezun olmuş. Ne zaman? Bunu okuyalım. In two thousand fourteen. two thousand fourteen dedim. He works in the hospital on Mondays. Hangi günleri hastanede çalışıyordu? Monday çalışıyordu. Ne zamana kadar? Çarşambaya kadar çalışıyordu. Arada hangi gün var? Tabii ki salı da var, değil mi? Monday, Tuesday, salı gününü unutmuyoruz. O günde çalışıyor. Ve Wednesday. Pazartesi, salı, çarşamba ve Thursdays, yani perşembe günleri çalışıyor. He starts working. Saat kaçta starts? Kaçta başlıyor işe? Ne zaman? Saat sekizde başlıyor, değil mi? Burada gördük. eight A M. And leave hospital. Saat kaçta işten çıkıyor? Saat dörtte. four P M. Ne yapıyor başka? Examines his patients. Hastalarını tedavi eder. From one. Hangi gün? Thursday. Bakın, perşembe günleri saat birde gidiyordu işe, beşte çıkıyordu. From one P M. Öğleden sonra ne zamana kadar? Saat beşe kadar. Thursdays. Evet, buraya da on getiriyoruz. On Thursday. Occupation'ı. Bunun neydi occupation'ı? Bu bir doctor. Birth. Doğumu. Doğum tarihi ne zamandı? First of January, January nineteen ninety-five'tı. Hemen yazalım. January nineteen ninety-five. Ocak bin dokuz yüz doksan beş. Ocağın birinde doğmuş. Birthplace. Doğum yeri neresi? Burada söylüyor. Kırıkkale'de doğmuş. Tamam. Working days. Çalıştığı günler hangileriydi? Monday, Tuesday, Wednesday ve Thursday. dört gün çalışıyor. üç günde demek ki off day oluyor. Yani boş günü. Bunlar hangi günler? Friday, Saturday ve Sunday. Bunlar da çalışmıyor. What he does. O ne yapar diye soruyor. Ne yapıyordu? Examine his patients. Hemen buraya examine his patients yazıyorum. Neydi bu? Hastalarını tedavi eder. Evet, Occupations ünitesi bu kadardı. İzlediğiniz için, zaman ayırdığınız için teşekkür ederim.